Çöz.
Tamam. Sıkıntı yok.
Savunucular kazandı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum senin mermilerden önce vurduğun hasar gitti. Onu gördün mü?
Tamam, bunlar bir tık daha iyi.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Oğlum ben sova kitledim.
Şu daha iyi.
Nasıl pushladım oğlum? Nereye pushladım ben ama? Aman Allah'ım tek gümüş ben.
Kanka niye kilitliyorsun Allah aşkına? Bir sorsan oynayacak var mı falan diye.
Hiç alakadar etmez.
Ama adama deyip senin aynını yapman. Ben hayatımda bu kadar karaktersizlik görmedim amına koyayım.
Uyuz oluyorum ha senin tiplere ha.
Ben de aynısını yaptım amına koyayım.
Ben kitlemesin.
İstediğini kitle ne olacak sikim değil mi?
Ha.
Maksat duyar kasıp Twitter'a atmak.
Ben anlamadım ne oluyor amına koyayım.
Reyna da diyor ben de senin gibi tiplere uyuz oluyorum biliyor musun dedi.
Hayır. Ya anladım da.
Cengiz orada biraz sempatik davrandı. Adamın hoşuna gitti.
Anladım, anladım da ne alaka amına koyayım.
Oğlum Jet bir şey seçmedi lan. Aptal farkında değil hala benim seçtiğim Jet'in.
<laughs> Yo bak.
Kan ne alacaksın kanka?
Oğlum ne bileyim amına koyayım çok
Zaten derecesiz amına koyayım siktir et.
Dereceli oğlum.
Gelmiyor, İnternetimde gitmiş olabilir.
Osman dereceli.
Kafanı sikeyim boz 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 boz.
Dereceli.
Dereceliymiş oğlum bu.
Bir ajan seçildi.
Bozarsam puanım gider mi?
Yok gitmiyor.
E, yemin et lan.
Gitmiyor. Bump bekliyoruz.
Vallahi vallahi.
Bozma oğlum.
2'de 2 3 dakika.
Bozma. Karakter bozma.
Bozuyorum.
Kazanır. Seç seç. Kazanır.
Kaan uyuma Kaan. <laughs> Bağırayım ben.
Ne?
Ne bağırıyorsun lan desene. Hı?
Osman sikerim seni ne?
Duvar kuruldu.
Ne bağırıyorsun lan?
Tamam ha şöyle. Yerimizi bilelim onu.
C geldi.
<laughs>
Phoenix geldi C.
Psikopat mısın amına koyayım ya?
Pencere var be evet. Bunu sikeyim.
Cengiz seni salmışlar mıdır lan?
Bak ben bilemeyiz.
B'ye gitsene reis.
Yavaş oynuyor olabilirler.
Kanka double door da geliyorlar.
Ice çekmiş rakip Brimstone.
Bizim adam da çekmişti kanka. Bizim Phoenix çekmişti geçen.
Bir dakika şimdi adamı sövmek için bahane uyduracağım. Kaan bir kontrol et öyle kaldır. Kaldır kaldır
Hepsi C.
C
Hepsi C.
hepsi C.
Hepsi C.
C C C C.
Kaldır.
Görevin daha...
Amına koyayım. Kanka double door'a niye bakmıyor?
Kanka B gitti lan amına koyayım.
Cengiz senin ben zamanlamanı sikeyim.
Hala orada Adam hala pusuyor.
Spike yerleştirildi.
Pingim çıktı biraz bekleyeceğim.
Mıhladım. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyun.
Ay ananı sikeyim ya.
Amına kapsa geldik amına.
Kanka kaldır kaldır kanka.
Bana.
Psikopat orospu çocuğu ya.
C yok.
Kendi base'inde de yakında ses var.
Bakmadan bilemezsin.
C'ye şey geldi.
Dolduruyorum.
Mid 1.
Düşman görüldü.
Bak Reyna C yok diyor ama bakmıyor.
Ama C'ye girecek ya.
Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Dur önden ben gideyim, ben malım.
Öldüm. Short'ta kanka.
Short.
Kaan çöz.
Çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çöz çöz çöz. Geliyor sana, haberin olsun.
Zaman gitti amına koyayım.
Tek tabanca.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Osman AWP atsan Osman.
Cengiz Ares'le Odin takaslar mısın bebeğim?
Var sağ ol.
AWP oynayacağım kanka.
Osman. Teşekkür ederim.
Spike'ı koruyun, hiç rushlamayın adama. Helal.
Sen bir kayasın.
Nice.
AWP'yi alsana.
Son el.
Bense bir dağ.
Nerede?
Önünde tam Spike'ın orada AWP var.
Yok o.
AWP'yi
Lan Umur
Taraf
vur.
işte.
değiştirmeden önce son tur.
Neredeydi oğlum?
Açın keselerin ağzını.
Önündeki AWP'ydi ya kanka.
Sonrası yok.
Kanka silah yoktu ki oğlum önümde.
Şimdi AWP.
Kaan kör yüzüne sıçayım. <laughs> Lan alsanıza şunu kanka.
Bekle bekle bakacağım lan. Yayın tekrarından bakacağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Son adam uzunda uzunda.
Long.
Koru beni.
Çöz
Çöz sen.
Çözdünüz ya. Helal helal.
çöz çöz.
Aldın aldın. Bırakma sakın.
Ne büyük kötülük.
Helal Kaan.
Hayır. <laughs> Geri zekalı orospu çocuğu.
Taraf değiştiriliyor.
Öyle ölü
<laughs> Ne seviyorum piç kurusu, sikerim kafayı. Ne yapayım
Salak amına
Kaan kanka.
amına koyayım şöyle.
koyayım.
<laughs>
Ne oldu lan?
Oğlum duvara koydum çözdüm, hiçbir şey yapamadı ya adam.
Ne?
<laughs> Ne kadar salaklar var bu oyunda ya.
Alır mıyız ya?
Gerizekalı Trump.
Alırız. Ha.
Aptal Phoenix. <laughs> Gidip gelip adama laf ediyor.
Böyle nasıl oldu?
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Bak Reyna'nın da bizden küfür yememesinin tek sebebi ne?
Ve onun için can olurum.
Laf etmemesi bize.
Reyna Spike'ı ver.
<laughs>
Hayır şey. Reyna da Phoenix'e sallıyor ya.
Yok lan Reyna'nın da hatası.
Zannediyor ki.
Bir iki roundu Phoenix'in kafasını karıştırdığı için kaybettik amına koyayım.
Hayır zannediyor ki Cengiz'in ağından kaçacak. Ama kimse Cengiz'in ağından kaçamaz. Değil mi Cengo?
Bir yenilmeye başlayalım o zaman analarını. Gelen de var.
İkisi de orada.
Dön. Dön dön.
Ne görecekler ki?
CT var. CT Sage. Dön direkt.
Kanka girdiler girdiler.
Boş bura.
Osman gel, Osman gel.
Kanka.
Osman midden arkala kanka direkt.
He kanka öyle bir şey.
Duvar kuruldu.
Ya bunlar da beni arkadan ihtimalle.
Heaven.
Spike yerinde.
Ses yapmasaydın keşke.
Yük kalmadı.
Tamam Sage.
Orada da adam var.
İki kişi burada.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Saldıranlar kazandı.
Bir daha düellocu oynamayın.
Adım adım ileri.
<laughs>
Psikopatlar bak, harbi diyorum.
Phoenix'e harbi ayar oldum. 22 at.
Tekrardan bronz 3'e çıktım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten unutulacak bir şey değil. Gene de herkes söylüyor diye ben de söylemek istedim. Yorumlarınızı belirtin lütfen.